Evet, bugün yine gündemle alakalı bir videoyla karşınızdayım. Bu sefer Türkiye gündeminden değil veya böyle standart bir gündemden değil, sosyal medya gündeminden bir konuyu beraber ele alacağız. Hiç şüphesiz son yılların global çapta en popüler isimlerinden biri olan MrBeast yine linç ediliyor. Üstelik
Bence şu an globalin en YouTube influencer tayfada şu an bence en popüleri Mr. Beast'tir ya. Harbiden. Başka kim en popüler herhalde Mr. Beast'tir harbiden. En popüleri odur.
bu sefer linç edilme sebebi kendisinden tamamen bağımsız bir konu. Yani aslında bağımlı ama bağımsız. Daha doğrusu kimilerine göre, hatta eski bir ekip arkadaşına göre konunun MrBeast'i bağlıyor olma ihtimali de var. MrBeast'i takip edenler, ekibindeki insanları tanıyanlar Chris'in bir süredir MrBeast'in kafasını nasıl ağrıttığını biliyorlardır.
Chris şey olan arkadaş mı? Cinsiyet değiştiren arkadaş mı Chris? Bilenler bir söylesin. Okey.
Chris'in son yıllardaki hayatıyla
Ron abone olmuş, hoş geldin.
alakalı verdiği kararlar, magazine düşen olayları ve MrBeast'in bazı insanlara göre Chris'le alakalı konularda sessiz kalışı uzunca bir süredir tepki çekmekteydi. Son olarak bu hafta Chris'le alakalı bir kriz daha patladı ve bu sefer konu çok fazla konuşulmakta. Bugün sizlere Chris'in bu son patlayan olayını bütünüyle anlatacak, yine aynı şekilde kendimce değerlendirmeye çalışacağım.
Çocuk önceden de birkaç olayı mı olmuştu? Benim bildiğim Chris'ten dolayı Mr. Beast'i linçliyorlardı. Hani abi cinsiyet değiştirebilir, sen neden kötü davranıyorsun diye öyle bir mevzu duymuştum sadece. Hani detayını bilmem. Öyle bir yerde denk gelmiştim. Aleykümselam. Başka da bir şeyini duymadım.
Fakat öncesinde çok kısa vaktinizi çalmak istiyorum. Biliyorsunuz ki Ocak ayından beri neredeyse her gün video atıyorum. Fakat buna rağmen kanalımın istatistik kısmını incelediğim zaman videolarımı düzenli bir şekilde izleyen her 100 kişiden 70'inin hala abone olmadığını görüyorum. Bu yüzden
Tam olarak Mr. Beast işte sikici şey mi, onu izliyoruz. İzleyin. Ben de hiç bilmiyorum. Ben de hiç hakim değilim. İzleyelim.
lütfen aranızda abone olmak isteyenler fakat unutanlar varsa aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmasınlar.
Salih abone olmuş, hoş geldin.
Ha biz izlemekten keyif alıyoruz, düzenli izliyoruz ama abone olmayacağız diyenler varsa onlara canım feda, onlara herhangi bir şey söylemiyorum. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim, hem de bizim tarzımızda.
Hadi bakalım. Odaklanın arkadaşlar.
Evet, MrBeast videonun girişinde son yıllarda global çapta en çok tanınan isimlerden biri demiştim. Bu elbette başlı başına çok wow bir olay değil. Sonuç olarak dünya üzerinde sürekli olarak bütün dünyanın tanıdığı bazı isimler çıkmakta. Fakat Jimmy'nin yani MrBeast'in buradaki başarısı bunu bir YouTuber olarak başarması. Yani daha önce dünya üzerinde çok başarılı başka YouTuber'lar da olmuştu. Ki bunu söylediğimde muhtemelen akıllara hemen PewDiePie, KSI, Logan Paul gibi isimler
Aleykümselam. Vallahi benim aklıma ilk bundan yani Mr. Beast'ten önce direkt PewDiePie gelir. Harbi PewDiePie de mesela zamanında yardı geçti. Yanlış mıyım?
Kesaydı öyle ya. Ya Allah bana saydı sen PewDiePie, KSI, Logan Paul. Zaten Mr. Beast'i saymıyorum. Bir de Bıgışı Bıgışı. Bir de o adamı çok seviyordum ben. Bıgışı Bıgışı. Bıgışı Bıgışı. Ama bunu çoğu kişi bilmiyor ya. O kim? Onu bilen yok mu? Bilmiyor musunuz? Bıgışı Bıgışı. CHD miydi? CHD miydi? Ah lan Bedir'im. Bunlar bilmiyor bunlar. Ah. CHD'di herhalde. Onu herkes bilmez ya. Onu bir tek ben biliyordum. O zaten kendim bildiğim için söyledim. Bilmiyor musunuz? Bu şey. Neyse bulamadım. Devam edelim.
Gelecektir. Fakat Beast'in başarısı bunların çok çok ötesine gitti.
Tabii.
MrBeast şu anda hem dünyanın en çok izlenen YouTuber'ı, hem dünya üzerinde sosyal medyadan en çok para kazanan kişi, hem de sosyal medyadan tamamen bağımsız olarak sosyal medyadaki gücüyle ticarette en başarılı olan insan. Yani
Yani şu an bu adam bildiğin top nokta.
sizlere şöyle söyleyeyim, kurduğu çikolata markası bile ayda milyonlarca dolar ciro yapıyor. Durum böyleyken MrBeast bir de o alıştığımız zenginler gibi davranmıyor. Afrika'ya gidip su kuyuları kazdırıyor. Yine aynı şekilde evi olmayan insanlara ev yaptırıyor. Hadi onu da geçti, gözünde görme engeli olan insanların gözlerini açtırıyor. Durum böyle olunca da neredeyse dünya üzerindeki her dile çevirdiği videolarıyla dünyada büyük bir popülerlik yakalıyor. Bu MrBeast adına tablonun güzel olan kısmı. Bir de bu tablonun kötü olan kısmı var.
Fulya abla hoş geldiniz.
MrBeast bu kadar başarılı olduğu için haliyle onun hayatını sürekli olarak sorgulayan, an be an takip eden, hatta bir tık ileriye götürüyorum kendisine iftira atan insanlar da devamlı olarak çıkıyor. Durum böyleyken MrBeast veya MrBeast'e yakın olduğu bilinen insanlar da birazcık bu insanlara fırsat verdiği zaman olaylar büyüyor da büyüyor.
Normal.
Bakın bunu bu arada Chris mevzusu için söylemiyorum. Chris'le alakalı ciddi sıkıntılar var. Zaten birazdan detaylıca anlatacağım. Burada anlatmak istediğim konu YouTube'u global çapta takip eden insanların çok iyi anlayabileceği bir konu. Özellikle son bir senedir global çaptaki bazı YouTuber'lar MrBeast'in üzerine haklı veya haksız olarak fazlasıyla abartarak gidiyorlar.
Berke abone olmuş, hoş geldin.
Olayın bu kısmını neden anlattığımı videonun sonlarına doğru çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdi gelelim bu Chris mevzusuna. Chris bir dönemler MrBeast'in
Oha! Chris'in tipi bu kadar değişmiş mi? Videolarda böyle değildi la. Ben gerçi ne zamandır izlemiyorum videolarını da. Çocuk bayağı değişmiş lan.
ekibinde MrBeast'in izleyicileri tarafından en sevilen üyelerden biriydi. Ve yine aynı şekilde MrBeast'in ekibinin en eski üyelerinden biri. Fakat yine aynı şekilde MrBeast'in ekibindeki insanlar arasında magazinsel yönü en geniş olan kişi de Chris. Yanlış hatırlamıyorsam Chris'in sosyal medyada yediği ilk linç 2018 yılında Patreon üzerinden gerçekleşen bir muhabbetti. İlgili muhabbette Chris uygunsuz fotoğraflarını paylaşacağını sosyal medyada söylemişti. Ve belki de MrBeast ekibi bu olayla beraber toplu bir linçle ilk defa karşı karşıya kalmıştı. Sonrasında yine aynı şekilde ufak tefek bazı magazinsel olayları oldu. Ve yakın geçmişte de Chris cinsiyet değiştirme kararı aldı.
İşte o kısımdan sonra Chris'le alakalı krizler gitgide büyüdü ve MrBeast bunların birçoğuna sessiz kaldı.
Tamam.
Şimdi aranızdan bazı insanlar diyebilirler ki Chris ve MrBeast arkadaşlar. Chris'in kendi isteğiyle cinsiyet değiştirmesine MrBeast neden bir şey desin? Haklısınız, burayla alakalı herhangi bir sıkıntı yok. Fakat
Evet, burada zaten Mr. Beast'i ilgilendiren bir durum yok. İsterse yani OnlyFans'ını şey yapar, kendi kendine saçma sapan bir şeyler yapabilir. Sadece artık kafaları uyuşmazlarsa yollarını ayırırlar.
bu cinsiyet değiştirdiği
Adamın elinden tutup da yapacağı bir şey için ne yapabilir yani?
dönemde Chris'in bazı paylaşımları oldukça fazla olay olmuş ve bazı kesimler tarafından tıpkı az önce anlattığım gibi yine toplu linçler yemişti. Ve cinsiyet değiştirme konusunu dışarıda bırakarak konuşuyorum. Yediği linçlerin bazılarında Chris gerçekten haksızdı. Fakat MrBeast bunlara hiçbir şekilde ses çıkarmamıştı. Devamında
Abi karısını ve kızını bırakıp gitmiş. Nasıl yani? Anlamıyorum, troll. Adam zaten cinsiyet değiştiriyorsa karısıyla nasıl ilişki yaşasın ya? Zaten şeyi anlamıyor mu? Bu olay o mu? Dur izleyelim bir, anlamadım ne dediğinizi.
MrBeast'in ekibiyle alakalı başka çatırdamalar da oldu. O süreçleri biraz az takip edenler muhtemelen bir kişinin ayrıldığını düşünüyorlardır. Çünkü onun adı daha çok geçti. Fakat detaylı bir araştırma yaptığınızda çok rahat görüyorsunuz ki aslında bir kişi değil birkaç kişi ekipten gayet ayrılıyorlar. Son olarak Chris ile alakalı patlayan olaysa şu arkadaşlar. 2018 yıllarında Patreon hesabını ilk açtığında Chris Twitter'dan bir paylaşım yapıyor. Bu tweetinin altına da o dönemlerde, yani 2018'li yıllarda 13 yaşında olan Lava isimli bir takipçileri bir cevap atıyor. Sonrasında Chris ona cevap veriyor derken muhabbet uzuyor. Şimdi burayı bu şekilde anlatırsak muhtemelen bir sıkıntı görmezsiniz. Fakat atılan tweetler ve verilen cevaplarda bazı sıkıntılar var. Gelin şimdi Chris ile Lava arasındaki o tweetleşmeyi bir beraber görelim.
Guys, we are so close to our goal. Oh my god. One more Patreon and I'm releasing my nudes. Baya baya nude'larını mı yayınlayacakmış? I'm your first Patreon big boy. But not $5, pathetic. Bu ona parayı gönderiyor, bu da ona nude'unu atıyor.
Evet, tweetler bunlar da. Eğer bu tweetler dışında tweet bulanlar varsa veya o dönemi çok yakından takip eden insanlar varsa
Abi spoiler veren varsa, bu konu hakkında şu an olayın ne olduğunu anlatan varsa çakın abi bana veya timeout'u. Şu an bir şey izliyoruz ve bayağı bildiğin amına koyuyorsunuz izlediğimiz şeyin ya. Şu an bu 13 yaşındaki bir çocuk muymuş? Bu konuştuğu bu olay. Twitter'da mı oluyor bu?
aşağıdaki yorumlar kısmından benim videoya koymadığım tweetleri de bizlerle paylaşabilirler. Şimdi bu tweetlere çok kısa bir özet geçeyim. Chris diyor ki tweetinde ben hesabıma diyor yeni fotoğraflarımı yükledim. Bu Lava da altına geliyor işte üyeliğinin fotoğrafını atıyor. Sonrasında Chris diyor ki 5 dolarlık üyelikle olmaz. Üstüne Lava da bir şeyler diyor ve finalde Chris şunu söylüyor Lava'ya. Sana özelden bazı fotoğraflar attım. Bu fotoğrafları lütfen kimseyle paylaşma. Şimdi
Bayağı 13 yaşındaki çocuğa.
Ortaya çıkan ve ortalığı kasıp kavuran tweetleşmeler bunlar arkadaşlar. Yani bu hususta Chris'i eleştiren insanlar tweetleştiği Lava isimli hesabın o tarihlerde 13 yaşında olmasından ötürü eleştiriyorlar. İnsanlar eleştiriyor dediğim bu arada bu konuyla alakalı videolar çekiliyor. Ve bu videolarda konunun içinde MrBeast ve Chris olduğu için de haliyle çok fazla izleniyor. Çekilen bu videoların üzerine de Lava bir açıklama tweet'i atıyor. Attığı tweet'i zaten şu anda ekrana veriyorum. Kibarca olayların tamamını reddediyor. Biz Chris'le o tweetlerde şakalaşıyorduk diyor. Çekilen bu eleştiri videosunda olaylar çok fazla abartılmış, iftiralar atılmış ve bu olay beni mağdur ediyor diyor. İnsanlar Lava'nın yaptığı bu açıklamadan sonra ise Lava'ya para verildiğini, bu yüzden böyle bir açıklama girdiğini düşünüyorlar. Daha sonra ne oluyor biliyor musunuz? Videonun giriş kısımlarında anlattığım MrBeast'in ekibinden ayrılan insanlardan biri olan Jack konuyla alakalı olarak tweet atıyor. Ve attığı tweette sadece şunu yazıyor. Jimmy biliyordu. Şimdi eski bir çalışanı bunu yazdığı
Hayda. Vay amına koyayım.
zaman tabii ki insanlar bu tweet'i fazlasıyla ciddiye aldılar. Fakat bu hususta tabii ki şunu da belirtmekte fayda var. Jack'le Chris'in arası zaten iyi değil. Bu Chris mevzularına yani Jack'in ilk girişi değil. Bunu da belirtelim, haksızlık yapmış olmayalım. Mesela yanlış hatırlamıyorsam bu Jack Chris muhabbetiyle alakalı şöyle bir muhabbet daha var. Ya bir videoda ya bir tweette Jack daha önce Chris'e snapleştiğin kızların yaşını söylesene diye bir ithamda bulunmuştu. Hatta sonrasında MrBeast'lere yakın olan bir adamın MrBeast ve Chris'i savunmak amacıyla çektiği bir videoda bu Chris'in 17 yaşındaki kızlarla snapleşti mevzusu nereden çıktı diye bir söylemi oluyor. Bunun üzerine de Jack ben 17 yaşında dememiştim, siz 17 yaşında diyerek aslında bir nevi itirafta mı bulunuyorsunuz, kendinizi mi
13 yaşındaki çocukla 13 yaşında çocuk olduğunu bilmiyor olabilir. Şimdi arkadaşlar olayın net bir şekilde görüp öyle yorum yapmak lazım. Aslında fark ettiyseniz şu an mesela hani bir karşımdaki kişi bir pedofiliymiş gibi davranmıyorum çünkü olayın tam netliğini bilmiyorum. Yani şimdi bir tane adam çıkmış Jimmy New mudur nedir öyle bir şey demiş ya da biri New demiş. Ya ben ne bileyim o adamın doğru söylediğini amına koyayım. Belki de yani şöyle düşün arkadaşlar, bu isim tamam mı? Gerçekten böyle bir olayla beraber olaya dahil olup ünlü olabilecek, isim yapabilecek bir sürü kişi var. O yüzden dolayı hani herkes bu olaya dahil olmaya çalışıp saçma sapan götünden uydurduğu bilgilerle bir şeyler yapabilir. O yüzden burada bir beklemek lazım. Böyle şeylere genelde atlıyorsunuz ya da çoğu insan böyle şeylere atlıyor direkt. Hop dalıyor ortadan konuşuyor amına kodumun falan, öyle bir dünya yok. Bir izleyin, bir bakın. Hemen her şeyi böyle saldırmaya çalışmayın yani, bir bakalım. Doğru. Tamam işte bakalım, izleyelim. Doğruysa zaten yorumumuzu yaparız.
ifşalıyorsunuz diyor falan filan yani olayın burası gerçekten bayağı bir karanlık, bayağı bir detay içeriyor. Sonrasında ne oluyor derseniz, sonrasında Lava Chris'in eleştirildiği bir videoyu daha üstüne alınıp tekrar bir açıklama yayınlıyor.
U88 abone olmuş, hoş geldiniz.
Yaptığı bu açıklamada da o tarihlerde MrBeast ve ekibiyle sadece bir kez bir araya geldiğini, o buluşmada yanında ailesinin de olduğunu ve çok normal bir buluşma olduğunu ve ne o buluşma esnasında ne de o buluşma sonrasında Chris tarafından hiçbir şekilde YouTube kuralları gereği söylüyorum mağdur edilmediğini söylüyor.
Tamam.
Bu anlattıklarımın tamamı uzun bir
Yani şimdi bu çocuk diyor ki ben 13 yaşında öyle Chris'le şakalaştık. Herhangi bir böyle bir durum yaşanmadı. Ve ben onunla bir kere zaten gerçek hayatta da Mr. Beast ve ekibiyle ve Benim ailemle buluştuk.
Süreçte yaşandığı için konuların tamamını ben de dün gibi hatırlamıyorum ve çok fazla hakim değilim. Bu video öncesinde toparlayabildiğim her şeyi şu anda sizlere anlatmaya çalışıyorum.
Yani olayı yaşayan çocuk yalandı diyor. Yalan diyor yani bu yaşanan şeyler.
Şu anda saat sizin bu videoyu izlediğiniz gün sabaha karşı 02.51. Şu ana kadar bu konu özelinde yaşanan bütün gelişmeler bunlardı. MrBeast ekibinden hala herhangi bir açıklama gelmedi fakat Chris bir açıklama yaptı. Chris attığı tweetinde tam olarak şunları söyledi. Geçmişteki davranışlarım veya yorumlarım birisini incittiyse veya kırdıysa özür dilerim. Amacım bu değildi. Son olayları görünce aileme ve akıl sağlığıma odaklanmak için MrBeast'ten ve sosyal medyadan kalıcı olarak uzaklaşmanın en iyisi olduğuna karşılıklı olarak karar verdik. Evet, Chris'in açıklaması bu şekilde. Aslında Chris'in açıklamasına baktığımız zaman bu açıklamada MrBeast'in de bir etkisi olduğunu görüyoruz. Yani MrBeast belki fiilen kendisi bir açıklama yapmıyor fakat Chris'in açıklamasında çok net bir şekilde görüyoruz ki bu kararda MrBeast'in de etkisi çok büyük. Buradan yola çıkarak da benim konu hakkındaki düşüncem aslında aşağı yukarı netleşiyor. Açık konuşmak gerekirse yaklaşık olarak 2-3 yıldır bu cinsiyet olaylarından tamamen bağımsız bir şekilde Chris'in MrBeast ve ekibine zarar verdiğini düşünüyordum. Çünkü MrBeast ve ekibine baktığımız zaman, yaptığı işlere baktığımız zaman senaryo son yıllarda inanılmaz derecede pozitifleşti. Yani bildiğiniz çocuk kitle şu an hem Türkiye'de hem de dünyadaki diğer ülkelerde MrBeast'i inanılmaz derecede seviyor. Şimdi aranızdan biliyorum ki bazıları şunu diyecekler. Chris neden zarar veriyor? Chris'in cinsiyet değiştirmiş olması mı zarar veriyor? Hayır abi, konuyu oraya çekmeye gerek yok. Chris sosyal
Bu arada chat'i açalım. Şeyde değiliz ya. Abone off. Abi konu dışı ekip. Konu dışı sohbet eden olursa abone chat'i açtım. Konu dışı sohbet eden olursa, saçma sapan konuşanlar olursa lütfen vuralım vuralım geçelim. Bak yetişemiyorsanız bana söyleyin. Ona göre ekibe alım yapalım. Aleykümselam, aleykümselam. Yetişemiyorsanız abi söyleyin. Ona göre ekibe alım yaparız. Şunu da 20 saniye, hatta 30 saniye yaptım. Tamam, 30 saniye iyidir ya. Yetişemiyorsanız haber verin, ona göre şey yaparız. Videonun amına koyduk bu arada. Çünkü zaten buradan sonra bir şey olduğunu düşünmüyorum.
medyada yaramaz çocuğu oynamayı çok fazla seviyor. Fakat MrBeast profili ve MrBeast'in hitap etmek istediği profil anladığımız kadarıyla öyle bir profil değil. Yani Chris mesela MrBeast'in değil de Logan Paul'un arkadaşı olsaydı veya kardeşi Jake Paul'un arkadaşı olsaydı ne bu kadar fazla olay olurdu ne de insanlar bu kadar fazla tepki verirlerdi.
Ha.
Bu konuya mesela ülkemizden bir örnek vermek gerekirse örneği çok basittir. Enes Batur ve Enes Batur'un bir dönem patlayan sigara içme haberleri. Bugün baktığımız zaman mesela birçok YouTuber neredeyse videolarında bile sigara içiyorlar. Fakat Enes Batur içtiğinde o tarihlerde haberlere çıkmış, çok büyük bir tepki almıştı. Niye?
Allah Allah.
Çünkü Enes Batur'u takip eden kitle
Öyle miymiş la?
bazı insanlara göre çocuklardı ve aileler Enes Batur'un alkolle yakalanmasından, sigarayla yakalanmasından haliyle rahatsız oluyorlardı. İşte bana kalırsa Chris özelinde MrBeast'in globalde yaşadığı linç tamamen bununla alakalı. Doğrudan bir suçu var mı? Bana kalırsa doğrudan bir suçu yok.
Hatırlamıyorum hiç.
Sessiz kaldığı bazı konularda evet sessiz kalmamalıydı.
Ben ya bu videoda şu an bir şey göremedim ben ya. Beyaz kurta bak diyorlar. Beyaz kurta bakalım.